45-43'ten merkeze aracın peşindeyiz, tamam.
Unutmayın çocuklar. Önceliğimiz Halide ve Leyla'yı kurtarmak. Samir kaçarsa kaçsın, önemli değil.
Anlaşıldı müdürüm.
Aracı takip ediyoruz. Henüz bir hareket yok, tamam.
Biz de arkadan geliyoruz, tamam.
Siz kimsiniz?
İlyas Albay'la geldik.
İçeride mi İlyas?
Evet.
Abi ben içeriye giriyorum.
Bekle bizi Selin.
Ben içerideyim.
Arda, burası sizde.
Anlaşıldı. Siz gelin böyle. Gel gel gel.